Kalbimin nasıl attığını duyuyorsun değil mi? O senin kalbin Min. Sadece sana ait. Vaev'in evinin oradaki bütün kamera kayıtlarına ulaşmaya çalış.
Bu işi bana bırak.
Teşekkür ederim. Alo, alo.
Yaptıklarımı beğendin mi üvey oğlum? Şanslısın Sila. Yoksa Thor mu desem?
Bak bu mesele ikimizin arasında. Masum insanları bulaştırma.
Haklısın, mahvettiğim insanların benimle bir alakası yok. Onlar senin sevdiklerin.
Tamam, dur.
Bırakın beni. Aa, sakın.
Buraya gelin. Tutun şunu.
Yapma.
Bunlar Sida teyzenin senin için gönderdiği adamlar. Sana iyi şanslar mı? Ne yaptığını sanıyorsun? Bırak beni.
Üzgünüm, bırakamam. Bayan Sida görgü tanıklarından kurtul dedi.
Bana Sevmeyi Öğret yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.